Merkez İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Türkiye Eğitim Sen Başkanım, Türk Büroson Başkanım, değerli Kırşehir Memleket Gazetesi'nin imtiyaz sahibi, Ahi T V imtiyaz sahibi Hasan Eraslan Bey, Haber, Türk Habernet sahibi kardeşimiz, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bayramlar insanları yan yana getiren, birleştiren unsurlardan bir tanesidir. Bizim manevi değerlerimizi ön, ön plana çıkaran önemli günlerdir. Bu bayramlarda da hep beraber inşallah gelecek bayramda da olmak üzere bir araya geldik. Bu bayramın sizlere, ailenize, çocuklarınıza, partimize, Yüce Türk milletine, Kırşehirli hemşehrilerimize hayırlar vesile olsun diyorum ve hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Tabii ki bu süreçler e, Türkiye gündemindeki büyük haritaya baktığımızda terörsüz bir Türkiye'nin adımları atılmış durumdadır. Dün Sayın Genel Başkanımız Başbuğ Alparslan Türkeş Bey'in mezarını ziyaret ettikten sonra açıklamalarını yakından takip edersek arkadaşlar, liderin izinden, liderin emrinden beraber, beraber yürürüz diye düşünüyorum. Tabii burada bizim belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyesi arkadaşlarımız da var. Hepsinden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve nice nice bayramlar diyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum tekrar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.